Merhaba örgü severler, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bağlamalı lastik yapacağız. Modeli şöyle gösteriyorum. Ters taraftan model olarak da kullanıp bu şekilde örüp kullanabilirsiniz. Gerçekten çok şık, çok zarif bir model. Hadi şimdi hep birlikte yapımına geçelim. Modelimiz 4 ve katlarından oluşuyor. Bunun için ben size 20 ilmek hazırladım. 4 ve katlarından ilmek sayımızı ayarlıyoruz. Ben 20 ilmek hazırladım. 20 ilmeğe 3 ilmek ekliyorum. Yani 4 ve katları olarak ne kadar büyüklükteki bir model yapacaksanız yapacağınız modele göre ilmeklerinizi hazırlıyorsunuz. Daha sonra 3 ilmek ekliyorsunuz. Bu şekilde yarım kalmadan tam model olarak modelimiz ortaya çıkıyor. Şimdi ben ilmeklerimi attım şişime. Direkt modelime başlıyorum. Şişime ilmeklerimi hazırladıktan sonra bir ters bir düz şeklinde ilk sıramı gidiyorum. İlk sırada başka hiçbir işlem yapmıyorum. Bir ters bir düz devam ediyorum. Çok hızlı örmek istemiyorum, anlaşılsın diye, ama gerçi farklı yaptığım bir işlem de yok. Tamamen bir ters bir düz şeklinde örüyorum modelimi. Yine de kafa karışıklığı olmasın diye de yavaş örüyorum. Umarım sıkmıyorumdur bu şekilde. İlk sıramı bir ters bir düz şekilde ördüm. Burası ilk ördüğüm yer modelimin arka tarafıydı. Şimdi modelimin düz tarafındayım. İp modelimin sağ tarafındaysa başlama ipi modelin arka tarafındasınızdır. İp sol taraftaysa düz tarafındasınızdır modelin. Bunu bu şekilde anlayabilirsiniz. Ben ilk baştaki ilmeğimi boşalıyorum. Daha sonra tersin üstünü ters, düzün üstünü düz örecek şekilde. İlk ters gelmiş. Ters 1, 2, 3, 4 tane ilmek, bir ters bir düz, ama tersi ters, düzü düz örecek şekilde ördüm. Daha sonra 3 ilmeğimi sol şişime alıyorum. 1, 2, 3.
İpimiz ön tarafta olacak. Onu ilk önce söylemeyi unuttum size. İpimiz mutlaka ön tarafta olacak bu işlemi yaparken. Daha sonra ipimi alıyorum ve sol şişimin arka tarafına atıyorum. Bu şekilde, yani bu 3 ilmeğimin etrafından ipi dolamış oluyorum. Sonra bu 3 ilmeği tekrar sağ şişime geçiriyorum. 4 tane ilmek ördüm. 4 ilmeğin bir tanesini bıraktım. Boş ilmeği saymıyoruz. Onun dışında 4 ilmek, bir tanesini bıraktım. 3 tanesinin etrafından ipi doladım. Şimdi yine 4 ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4. Her 4 ilmeğin başlangıç ilk saydığımız birinci ilmeğin ters olmasına dikkat edelim. Burada da ters denk geldi zaten. Burada da ters. Yani ilk ilmek ters olacak. Bu şekilde modelimiz denk geliyor. Yine ben 3 tanesini sol şişime alıyorum. İpi etrafından doluyorum. Üçünü tekrar sağ şişime geçiriyorum. Bu şekilde. Bu aradaki ters ilmeğim, her model arasında bir tane ters ilmeğim kalacak. 3 tane ilmeğe ip dolacağız. Bu şekilde yaptığımız işlem sıra sonuna kadar bu olacak. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, bildirim zilini de açarsanız yeni modellerimden haberdar olursunuz. Yorumlarda da fikirlerinizi her zaman dediğim gibi bekliyorum. Yine 4 tane ördüm. Sol şişime 3'ünü alıyorum. İpimi arkaya bu şekilde etrafından dolayarak geçiriyorum. 1, 2, 3, tekrar sağ şişime alıyorum. Burada son 2 ilmeğim kaldı. Gelişine, yani tersse ters, düzse düz. Genelde 3 ilmeği bitirdikten sonra ters denk gelecektir. Onu da ters örüyorum. Son ilmeğimi de düz örüp bitiriyorum. Bu şekilde 4 ve katları olunca modelimiz hiç kenarlarda fazlalık kalmadan Bu şekilde oluşuyor. Şimdi modelimizin tekrar ben ters tarafındayım. Baştaki ilmeğimi boşalıyorum. Burada gördüğünüz gibi düz gelmiş. Düz örüyorum. Yine tersi ters, düzü düz olmak üzere bir ters bir düz. Arka tarafında hep aynı şeyi yapıyorum. Tersi ters, düzü düz olmak üzere bir ters bir düz sıra sonuna kadar örüyorum. Gördüğünüz gibi bir ters bir düz devam ediyorum. Bu şekilde modelimiz kurmuş olduk. Üstüne aynı işlemleri tekrarlayarak modelimizi ortaya çıkartacağız. Şimdi modelimin düz tarafına geçtim. Bir ilmeğimi boşaldım. Bu sefer bu aradaki 3 model olarak olacak. Bu kenarda aradaki 3'ü yapabilmek için böyle 4 ilmek. Burada kenarda fazladan 2 ilmeğimiz kalıyor gördüğünüz gibi. Bu farklılık gösterebilir kenarda kalan. Ama biz her zaman için bu aradaki ters ilmeği tam böyle ortaya getirecek şekilde modelimizi üstlerde devam edeceğiz. Mesela şimdi burada bir tersimi örüyorum, bir düzümü örüyorum. Şimdi siz şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Birinci modelde şu 3 ilmekte en baştaki, yani şurada 4 ilmek kurtarıyorsa buraya model sığacaktır. Yok 4 ilmek yoksa buraya model 3 ilmek üzerine yapamayacağımız için buradan modelimiz başlayacak bu sefer. Buraya 4 ilmeğimi örüyorum. Umarım kafanız karışmamıştır bu konuda. Gördüğünüz gibi tam ortaya bu ters gelecek şekilde 4 tane ördüm. Üçünü karşıya alıyorum. Çeviriyorum. Bu sefer tam ortaya model yapıyorum. Yine 1, 2, 3, 4 örüyorum. Üçünü sol şişime alıyorum.
Üçünü tekrar tekrar 3 ilmeği sağ şişime geçirip bitiriyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar yine aynı işlemi sadece yani hep ortasına, bir dahakinde bunların ortasına gelecek şekilde bu şekilde devam ediyoruz. Ben burada fazla ördüm. Bazen konuşurken unutup karıştırabiliyorum. Bu üç taneyi yine sol şişime alıyorum. İpimi dolayıp arka tarafa atıp üçünü tekrar sağ şişime geçiriyorum örmeden. Bu şekilde devam ediyorum. Yine 4 ilmek. 1 2 3 sol şişime geçirdim. 1 2 3 tekrar sağ şişime geçirdim. Burada son yine 4 ilmek. Çünkü bu da modelimize ait bir ilmek. Buradakilerden model çıkmayacağı için ters düz olarak örüp bitiriyorum. Arka tarafta tersin üstü ters, düzün üstü düz olacak şekilde bir ters bir düz arka sıramı bitiriyorum. Şimdi yine modelimizin düz tarafına geçtik. Modelimiz oluşmaya başladı. Şimdi bir sıra daha göstermek istiyorum. Kenardaki ilmeğimi boşalıyorum. Bakıyorum nasıl geliyor modelim. Bunu ortaya getireceğim. Evet, 4 tane burada ilmeğim var. Bu 4 ilmeğimi yapabilirim. 1 2 3 4. Yani şu kenar boşaldığım ilmekten başka burada 4 ilmeğim olması gerekiyor. Yani 5 ilmek başlangıçta olursa buraya bir model yapıyoruz. Yoksa geçip şu ortaya dek getirecek şekilde, tam şu ters ilmeğim ortaya dek gelecek şekilde oraya model yaparak başlıyoruz. Zaten belli bir süre sonra kendini tekrarlamaya başlıyor model.
Bu şekilde modelimi oraya yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4 ilmeğimi örüyorum. Tekrar örmeden sol şişime geçiriyorum. İpimi arka tarafa atıyorum. 1, 2, 3. Tekrar sağ şişimi alıyorum. 4 ilmek örüyorum. Bir ters bir düz şeklinde. Düzün üstü düz, tersin üstü ters olacak. Tekrar sol şişimi örmeden alıyorum. İpimi arka tarafa atıyorum. 1, 3. Tekrar sağ şişimi alıyorum. Modelimiz bu şekilde. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatmayı başarmışımdır. Memnun kalmışsınızdır. Modelimiz çok basit ama çok güzel, çok zarif. Her türlü çeyizlik yeleklerde kullanabileceğimiz bir lastik modeli veyahut lastik yapmak istemezseniz çok güzel bir model olarak da kullanılabilir. 1, 2, 3 tanesini sol şişime alıyorum. İpimi bu şekilde arkaya atıyorum. 1, 2, 3'ünü tekrar alıyorum. En alttaki modelimiz bu şekilde. Üsttekileri dikkat ederseniz tam ortaya, bir üsttekiler bunun ortasına, bu şekilde. Modelimiz hep kaymalı şeklinde oluyor. Arka tarafında yine tersin üstü ters, düzün üstü düz olacak şekilde bir ters bir düz örüyoruz. Düz tarafında yine bir ters bir düz 4 ilmek örüp 3 tanesini ipi etrafından dolayıp tekrar boşalıyoruz. Bu şekilde modelimiz hazır. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklar, abone olur, yorumlarda da fikirlerinizi belirtirseniz çok memnun olurum. Bu arada ben yaptığım ip ve şişleri sizinle paylaşmadım videomun başında. Şimdi söylemek istiyorum. Bu bebe yünü, bebe yünüyle çıkarttım daha anlaşılır olsun diye. Şu anda kalın bir iple çalışıyorum ve 3 numara şişle ördüm. Diğer ördüm Alize yeleklik ip.
İlk modelimi bununla çalıştım ve yine 3 numara şişimle ördüm. Umarım bu şekilde beğendiğiniz bir model olmuştur ve birlikte yaparız. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.